Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ablacığım. Pazara geldim. Amcacığım nasılsınız?
Sen pazara geldin. Ben senin ayağına Kartal'a gittim.
Ay kurban olurum.
Kartal, öpme, öpme. Kartal'a gittim. Dört yola çıktım. Senin mitinglerine gittim. Geldim oğlum.
Sağ ol anneciğim.
Nasılsın?
İyiyim, sizi görmeye geldim.
Geleceksin.
Sizin desteğinizle.
İnşallah, inşallah.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Başkanım hoş geldiniz. İlk başta pazara geldiniz. Kazandınız inşallah bu sefer de kazanırsınız.
Yemin ederim dün rüyamda gördüm kazanıyorduk. Yemin ediyorum size.
İnşallah.
Vallahi billahi tillahi diyorum.
İnşallah.
Vallahi billahi inşallah.
İnşallah.
İnşallah bu sefer de kazanırsınız.
Anneciğim dua et. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ ol amcacığım. Sağ ol amcacığım.
Bak 2019'da da seninle beraberdim.
Vallahi Eyvallah, eyvallah.
Bugün hatırlattılar yine ben sizinle beraber. Bir resim çeker misin?
Anneciğim ne güzelsiniz. İyi misiniz?
2019'da da aynı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de böyle bir toplantılarımın arasında bir saat görünce dedim bir pazara gideyim, sizi selamlayayım.
Bir resim alalım başkanım.
Dertleşelim, sohbet edelim. Sağ olun. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Başkanım.
Mutlu oldum.
Biraz bizi tehdit ediyorlar yani diyor.
Kimse edemez tehdit.
Uymasa hizmet yok.
Öyle öyle. Ama onlara ders vereceğiz.
Ama depremzedelere böyle denilir mi?
Öyle. Denilir mi? Milletin acısı var orada. Ben Adıyaman'a 3 defa gittim.
Ya.
Yani milletin acısı var. Allah yardımcımız olsun. Ama kurtulacağız. Anneciğim nasıl? Tamam.
Ya ben kazandığınızda göremedim. Kucaklamasam gözüm arkada gider dedim.
Allah korusun.
Ben 72 yaşındayım.
Oy kurban olurum sana anneciğim. Sağ ol, sağ ol.
Hoş
Sağ ol, sağ ol, var ol.
Bak, yüzüm ben sana kurban olayım.
Sağ ol.
Yüzünüzde nur akıyor, kalbinizde temiz.
Ay sağ ol anne.
Ya, ya inşallah.
Teşekkür ederim. Afiyet, sağ ol.
Ya, Şeker hastasıyım Dayan.
Tamam, tamam, tamam. Allah korusun seni. Tamam, tamam, sakin.
Kucakladım ya.
Tamam, Tamam, tamam anneciğim.
Oy büyük.
Sağ ol, sağ ol anneciğim. Kurban olurum sana. Duanı et bana.
Başarıların devamını diliyorum.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür
Seçimi yine kazanacağız. Sen hiç korkma. Hiç korkma.
Merhaba güzel adamlar. Gelin bakalım. Sağ ol hep beraber. Tamam.
Başkanım burada efendim.
Tamam.
Buyurun.
Nasılsın?
İyiyim. Seni gördüm iyi oldum.
Teşekkür ederim.
Kurmancı Bey, cezve gerina. Sizi çok sevdiğini söylüyor.
İmamoğlu'nun ablası.
Öyle mi? Ne güzel.
Tabii Gülşen İmamoğlu benim amcamın oğlunda.
Tabii. Aa, ne güzel.
Gelinimiz bizim.
Ne güzel.
Ne güzel Ya hısımız bir.
Hısımız.
Bir de Sadık Karahan geldi. Geçen gün ceketini çıkardı sizin.
Fazla
90 yaşındayım dedi.
Evet.
Fatoş Karahan benim.
Memnun oldum evet. Biliyorum sizi.
Çok çok memnun oldum başkanım.
Sağ olun.
Burada efendim.
Sayın Başkanım hasta olduğunu, tedavi olmak istediğini ve sizi çok sevdiğini
Sağ ol. Yardım edelim ona. Yardım edelim. Bak bak yardım edelim sana.
Tamam.
Bizim daire başkanımız ilgilensin. Sağlık daire başkanı. Tamam.
Maaşı aldım ekmekte bu 500 lira. Yandık başkanım.
Allah Öyle öyle.
Kurban olayım size ya.
Öyle. İyi günler.
Çek çek hadi. Çek çek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel abi. Merhaba, canım.
Yeni açtığınız metroyu kullandım çokça. Alibeyköy metrosunu. Mükemmel bir metro.
Harika.
Emeğinize sağlık. Bir fotoğraf.
Sağ ol. Sağ ol.
Başkanım.
Gel.
Gezer gibi değil mi böyle manzara?
Çok mükemmel. çok teşekkürler.
Hadi bakalım. Başarılar.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol sen de.
Başkanım.
Allah'a emanet.
Kurban olurum ben sana.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol ablam.
Allah'ım yolculuğu.
Sağ ol ablacığım.
Uğrunda olsun.
Kurban olurum. Sağ ol. Duanı ebed. Sağ ol. Teşekkür ederim. Dayıcığım.
Bak ben Malatya'da geldim. Evim yıkıldı orada. Ve daha enkazı kaldırmadılar.
Allah yokluğunu vermesin.
Yani inanır mısın? Ben burada geldim, orada burada kalıyorum ki yani günü getirem de yazın köye gideceğiz. Yani bize bir kontay verdiler. Kontay da yani ne hanımla ikimiz yani.
Neresindesin Malatya?
Darendeliyim ha, Darendeliyim. Evimiz yıkıldı, daha enkazı kaldırmadılar.
Başkanım seni çok seviyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Yani inanır mısın?
Sen her zaman kazanmanı istiyorum başkanım. Çok seviyorum seni.
Şey yapalım mı? Malatya'da bizim orada
Haramilere bırakmıyorsun.
Evet başkanım.
Bu şehri haramilere bırakmayacaksın.
bırakacağız. Biz bu şehri koruyacağız hep beraber.
Aynen öyle.
Sağ ol kardeşim.
Haramilere kesinlikle bırakmayacağız bu
Şehri koruyacağız. Endişe etme.
Kendine iyi bak.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Seni sevmeyen ölsün Sayın Başkanım.
Sağ ol, Allah korusun. Allah korusun. Sağ ol. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Hep birlikte olsun.
İnşallah.
Desteğinize inşallah.
Evet.
Sağ ol.
Kazanırsın.
Teşekkür ederiz.
İnşallah. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi yolunuz
Olsun. Hayırlı işler. İyi günler. Bereketli olsun. Merhaba güzelim.
Ölüyor senin.
Nasılsın?
Ölüyor, ölüyor senin.
Fıstık iyi misin?
İnsan yaptı.
İyiyim, seni gördüm, iyi oldum. Fotoğraf çekilelim mi?
Tamam.
Gel güzelim. Sen de gel. Ablacığım gel. Numarasını alın da ablama yollayın. Tamam mı fıstık?
Ben biliyorum.
Yollayacağım. Hadi.
Başkanım Merhaba.
Merhaba. Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Uykusunu bozmayalım.
Allah razı olsun.
Bahtı açık olsun.
Kiracıların hali ne olacak?
Çok zor.
Ev sahiplerine kimse dur demiyor. Yani ne yapacağız gerçekten? Çok ciddi bir sorun var hocam.
Evden çıkardılar.
Ne yapacağız?
Yani çok
8 binken 15 bin istiyorlar. 3 binken 15 bin. Tek bir kişi çalışıyor sigortasız.
Evet.
Günlük işte böyle sigortalar var mı? Hiçbirinin de yok.
Yok.
Ne olacağız peki hocam?
Çok zor bir ekonomi şu anda.
Evet.
Yani ekonomi yönetilemedi.
İnanılmaz.
Yani biz bak biz şu anda bizim vatandaşımıza sunduğumuz destek görevi aldığımızla bugün arasında 5 kat 6 kat fark var.
Maalesef yönetilemiyor.
Niye? İnsanlarımız daha çok yoksul. Daha çok yoksul.
Gerçekten hocam çocuk ne olacak onu bilemiyorum.
Kendine can gelmiş.
Kurban olurum. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Yani gerçekten çoluk çocuğun önü açılmalı.
Kartımızdan aldın mı?
Efendim?
Anne kartımızdan aldın mı?
Evet tabii.
İyi.
Teşekkür ederim.
İyi. Ne demek?
Sürekli gidip geliyorum.
Tamam.
Allah razı olsun.
Çok memnun.
Güzel tezgah.
Hanımefendi nasılsınız? Merhaba güzel kızım, iyi misin? Ne güzel böyle bir yer açmışsın. Eline sağlık.
Tezgah güzel.
Evet.
Ama satış da güzel.
Sen de inşallah satış da güzel olur.
O zaman daha güzel.
Bunları kendin böyle hazırlıyorsun yoksa?
Hazırlıyorum, uyuyorum.
Tamam. Ben o zaman bir tane kızıma bir tane eşime alayım senden.
Bir tane de annesi müsaade ederse güzel kızıma hediye alabilir miyim?
Olur.
Size neyi seçtiniz? Tamam. Bir de kızım seçsin bir tane isterse. Rica ederim. Fıstık sen de seçer misin bir tane? Hatta onu ikile istersen yanına. Ben de bir tane yanına sarı vereyim mi böyle bir tane? Onu da al. Onu da al. Uygun görürseniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok ne demek? Allah bağışlasın. Kaça gidiyorsun?
6.
Benim kızım da 7. sınıfa. Ben de bu akşam bunu ona götüreceğim.
Biz de Trabzonluyuz.
Öyle mi? Memnun oldum.
Evet. <laughs> Tonya.
Neresinden? Memnun oldum.
<laughs> Evet.
Ben de Akçaabatlıyım.
Öyle. Bizde de
Baktın mı bunlara? Tamam. Siz onu verin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Tamam. Gel anneciğim gel.
Trabzon'dayım ben.
Kurban olurum. Neresinden?
Aynı senin Müslümanlarından.
Akçaabat. Öyle mi? Biliyorum. Onur duydum. Ellerinden öperiz. Sağ ol.
Hemşerimiz olmasanız da
Herhalde biz burada da hemşeriyiz. Tabii tabii. Biliyorum. Sağ olun. Ne mutlu bana.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İyiyiz. Çalışıyoruz. Vakit bulmuşken de böyle pazarlara giriyorum. Vatandaşı dinliyoruz. Şikayet oluyor. Teşekkür oluyor. Hepsi bizim için.
Evet, her şey sizin için.
İnşallah hep böyle dolaşabilmek olsun insanın arasında.
İnşallah.
İyi bakın kendinize. Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler ablacığım. Sağ olun.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah. Hayırlı işler. İyi olacağız hep beraber.
Beraber.
Sizin desteğinizle. Sağ olun. Teşekkürler. <laughs> Ne mutlu bana.
Arıyorum aileler
Teşekkür ederim.
İnşallah hep böyle kazanırsın hep başınızdan.
İnşallah.
Allah size İnşallah sizi çok seviyorum.
Ay, sağ ol, sağ ol. Ne mutlu bana.
Vallahi çok seviyorum. Bak gelinimle konuşayım diyorum.
Merhaba değil mi?
Merhaba de.
Tamam. Vallahi her gelinin böyle güzel kaynanası olmaz. Bak söyleyeyim sana.
Başkanım
Ne güzel yüzü gülüyor seninle konuşurken Firdevs Hanım.
<laughs>
Sağ olun, sağ olun. Allah mutlu etsin.
Sizi çok seviyor gelinim, çok seviyor kızım.
Allah mutlu etsin.
Şimdi kızım engelli, onu da aradı dedi, onu da gelip göreyim.
Sağ olun. Ne mutlu. Ne mutlu. Biz de böyle denk geldik pazarda sizinle konuşurken aldım telefonu annemizin elinden.
Başkanımıza olsun bu
Sağ ol. Teşekkürler.
İnşallah, inşallah alkışlıyoruz başkanımızı.
Selam, selam, saygı, başarılar, mutluluklar veriyorum annenize. Sağ ol. Çok mutlu oldum.
Çok sağ olun başkanım, teşekkür
Başkanım hoş geldin.
Sağ olun.
ederim.
Teşekkür.
Firdevs'ten geçer.
Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler başkanım, sağ olun.
Saygılar. Sağ ol.
Esnafın hali ne olacak bu şekilde?
Bu ekonomiyle esnafın hali değil, herkesin hali.
Ne kadardı bunlar?
Yani bu zam olayına bir çözüm.
Bak bugün ekonomi toplantısı yaptık sabah. Kendi kurumumuz yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Evet. Tamam.
Maliyetlerimiz 7-8 kat arttı 4 senede.
4 senede arttı işte.
Yani onu diyeceğim.
Bunun yani üzerine.
Yani bu ülkede ekonomi dünyanın en kötü ekonomi yönetimi. Bak bu ülkedeki ekonomi yönetimi. Yani bu ülkede ekonomiyi yönetenler gitmediği sürece bu ızdırabı çekeceğiz.
Ama bunun önüne geçeceğiz diyorlar. Zincir marketlere de diyorlar ama durma.
Çünkü 7 senedir. Ya marketle ne alakası var?
Son bir ay içinde başkanım ama durmadan zam yapılıyor.
Ya bak onu diyeceğim işte. Marketle bilgisi yok ki.
Abim şimdi diyelim ki dükkanını açıyor, tezgahını açıyor.
15 liraydı bak bu sene 100 lira.
Aynen öyle. Bak başka bir şey söyleyeyim. Arabasıyla malzeme taşıyor. Kaça doluyordu deposu 2 sene önce, şimdi kaça doluyor? Ne yapacak? Burada kazanmak için bunun üstüne koyacak. Ekonominin kuralı bu. Ama ekonomiyi kötü yönetirsen mazota zam gelir, döviz artar, enflasyon çıkar.
Ama başkanım bunun üzerine korken yani %50'yi geçiyor yani.
Yok.
Tamam 2 lira 2 liraya benzin zam konuluyor.
Yok.
Daha fazlası konuluyor.
Sen bak, hükümetin dediği gibi sakın marketçiyi, esnafı suçlama. Suçu ekonomiyi yönetenlere suçla. Marketçi, ekonomici. Şey, buradaki adamın ne yapacak adam üstüne koymadan nasıl satacak yani?
Başkanım abi.
Hoş geldiniz. Başkanım. Merhaba adamım. İyiyim, senin gür sesin kadar iyi olacağım. Aslan adam. Tamam. Öpüyorum seni.
Yukarıda da bir amca. Başkanım.
Saygılar amcacığım, sağ ol. Desteğinizi istiyoruz.
Başkanım hoş geldiniz.
Saygılar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim, sağ ol. Sizi gördük, iyi oldu.
İnşallah.
Çok naziksiniz.
Arkadaşlar,
sizinle beraber ailenize
Ben de dur.
Ailenize selam saygımızı iletin.
Başkanım koşa koşa.
Hayırlı işler.
Başkanım Evet buyurun.
bakalım. Kaça gidiyorsun? Başarılar. Ay kurban olurum. Sağ ol güzel kızım. Başarılar dilerim. Kazanacağız. Beraber kazanacağız. Hiç yüzünü üzme. Güzel kızım benim. Hadi bakalım. Başarılar. Tamam, hiç canını sıkma. Öyle <laughs> duygusallaşıyor, oluyor. Üniversiteye gidecek, beraber koşacağız. Sonra çok güzel işi olacak kızımızın. Allah bağışlasın. Tamam fıstık. Mutlu ol. Hadi bakalım. Tabii. Seni çok sevdim bir tanem. Hadi öpüyorum seni. Sağ ol bir tanem. Güzel kızım. Tamam. Eyvallah amcacığım benim. Güzel amcam gelmiş. Güzel amcam gelmiş. Gene bizi yalnız bırakmamış. Sağ ol amcacığım.
39 ilçenin umudu sensin. Bekle.
Ben de layık olacağım. Gel. Amcacığım var ol. Sağ ol. Sağ ol. Yine görüşmek üzere.
Sağ ol.
İyi günler, saygılar. Gel gel adam gel. Gel adam. <laughs> Allah bağışlasın. İyi günler, pazarınız güzel olsun.
Sizin için 2 kilometre yoldan geldim.
Kurban olurum sana.
Yürüdüm yemin ederim.
Gel fıstığım gel.
Yemin ederim.
Tamam tamam. Tamam.
Hiçbir başkan bu kadar sevilmez.
Forumda geldik vallahi yemin billah.
Vallahi Olurum sana.
Zaten
çok naziksin.
Kurban olurum ben size.
Nerede oturuyorsun?
Ben Esenler Güney Hastanesi'nin oradayım.
Tamam. Tamam.
4 yola kadar gittim. Oradan buraya kadar yürüyerek geldim.
Tamam, ne yapıyorsun?
Ben ev hanımıyım, engelliyim.
Çocuk.
Kiradayım çocuk. Allah razı olsun. Sütlerinizi alıyor.
Tamam. Kaç yaşında?
<laughs> Alışverişinizi yapıyoruz.
Tamam. Kaç yaşında?
Kartım var.
Tamam, onları söyleme.
Geldim, telefonda konuştuk.
Ne güzel. Ha, az önce gelinimiz.
Evet, evet.
Ay mutlu oldum ya. Çok zahmet ettin. Teşekkür ederim. Ay sağ ol. Gel gel gel. Gel kızım yanıma gel. Gel yanıma gel. Şöyle yanıma gel. Gel. Hadi bakalım.
Evet, buradayız evet. Evet buyurun efendim.
Ay Firdevs sağ ol ya. Çok naziksin. Sağ ol güzel kardeşim benim. Allah seni korusun. Sağ ol. Çocuklarını da sağ ol. Telefonda konuştuk geldi. Sağ ol.
Bu tür haberler.
İçin lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.